Super League exclusively on beIN Sports.
Diye alındı.
Aynen.
Ve Malatya'da maç başladı.
Hadi hadi. Hadi bakalım.
Şu ana kadar maç çok kısır başladı. İki takım da çok kontrollü oynuyor. Fofana. Fofana çekti topu. Korner. Yorum okuyalım biraz. Berabere biter demiş Ünal. Aa, penaltı. Kaleci Gradel. Sivas'ın etkili oyuncularından. Fatih abinin sisteminde de bence Gradel çok önemli bir rol oynuyor. Hızlı kanat oyunu. Kafa vuruşu dışarı gitti.
Aman Allah'ım ya.
İlk atak Sivasspor. Şimdi Fofana. Fofana gitti. Fofana. Tette. Tekrar Fofana. Fofana. Gol durumu olabilir. Fofana topu kaybetti. Gerçekten iki takım da çok temkinli. Tam bir Anadolu maçı gibi değil mi şu an Fatih abi? <laughs>
Aynen.
Sivas. Korneri kullanıyor gene. Adem savunma karşıladı. Zeki geldi. Erkan. Fofana. Fofana girdi içeri, penaltı. Penaltıyı verdi hakem.
Ya yok be hoca be. Ya ama olmaz bu ya.
Dirsek müdahalesine penaltıyı verdi. Mustafa Yatabare defansına yardımcıydı.
Bu kadar basit.
Ama hakem penaltı noktasını gösterdi. VAR'dan gelen bir kararla penaltı noktasını gösteriyor hakem. Halil Umut Meler penaltıyı verdi.
Adem topun başında. Adem penaltıyı kaçırıyor. Şimdi gelişi güzel bir vuruş. Fofana, Fofana çok sinirlendi. Semih Kaya. Semih uzun top yollamak istedi, olmadı. Tette'nin <laughs> abi tam Anadolu'yu. Ah Umut. Hakem atıcı oynattı. Umut. Umut Bulut sağ tarafa döndü. Kalabalık geliyor Malatyaspor. Yerden bir pas olmadı. Topu uzaklaştırıyor orada. Kone tek başına. Dakika seksen sekiz. Wallace. Wallace topu kaybetmek üzere Malatyaspor ve kaybetti. Gol durumu yerden <laughs> kaleci Ertaç.
Aa!
Ertaç. İnanılmaz bir maç oluyor gerçekten.
Bu kadar mı kötü pas verilir ya?
Fofana son atak olabilir. Umut'la geliyor Malatyaspor. Umut Bulut Tette'yi gördü. Tette geliyor. Tette. Tette cezasında. Tette direkten döndü. İkinci pozisyon, top dışarı gidiyor.
Ah! Ah!
İnanılmaz bir pozisyon.
Ulan nereden nereye ya?
İnanılmaz bir pozisyon. doksan artı üçte Malatyaspor beraberliği kaçırıyor. Malatyaspor taraftarı gerçekten yıkıldı.
Bitirme be hoca be.
Maç bitti.
Bomboş kaleye nasıl kaçırıyorsun ya?
Sivasspor bir sıfır galibiyetle ayrıldı Malatya deplasmanından.